Gel. Küçük küçük küçük. Evet sevgili dostlar merhabalar. Baktım çok güzel oynuyorlar. Şöyle biraz çekeyim dedim. Üç aslan, iki erkek, bir dişimiz. Mehmet Şencan, Kangal Samsun imzasını sonuna kadar taşıyorlar gibi görüyorum. seksenli yıllara gittik bu yavrularla. İnşallah. Orta Karadeniz Dağ Çoban Köpeği'nin nadide örneklerinden. <laughs> Bu limon. Bu sarı oldu. Böyle bir renk yok desem yeri açık sarı çünkü. Limon. Anam. Anam annesi analığı da geldi. Dur kızım. Tamam kızım. Ağzını yerim ben seni. Evet. Evet. Esmerimiz zindan. Gel buraya. Hepsi kaçtılar. Beyaz nerede? Nereye gittin sen ya? Akbey. Bu da Akbey. Akbey gel. Gel. Heh. Gelin. Bak şu döş kalınlığı, salı. Vallahi çok ağır yani bu. Yüzü falan harika. Çok güzeller maşallah. İyi başardık yani bu işi. Şimdi limona geçelim. Gel limon gel. Gel limon. Maşallah maşallah maşallah. Limon Bey. Şunlara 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 geliyor. Zindan da geliyor. Zindan. Gel kızım. Oo Limon Hanım, Limon Bey. Çok değişik bir kafası var. Yani bunu kızıl dumandan almış bu kafa yapısını. Onun öyle diyebilirim. Bu da te eski eski atalarına gitmiş. Öyle görüyorum yani. Şunlara bak şunlara. Şici yerim ben. Şici yiyeyim, şici yiyeyim. Kara Zindan şarkısı vardı. Evet. Çok güzeller maşallah. Sevgili dostlar, bunlardan bir iki tanesini sahiplendireceğiz. Bilginiz olsun, şanslı tarihli arkadaşlarımız olabilir içimizde. Kaçırmasınlar derim. Yani süper. Yani annesi bende olmasa hiç vermem çünkü arkasını bulamam diye ama çok şükür ki anne bizde, bir şansı, birkaç şansımız daha olur inşallah. O bakımdan sahiplendireceğiz inşallah.
Evet, şuna bakın, şuna şuna. Hay maşallah, ayakları, elleri çok süper. Zaten cevizimizin özelliği de yani harika bir fizik yapısı var köpeğimizin. Çok iri değil ama müthiş iriliği irilik. Ee, yani tilkiye, çakala müthiş. Yabancı köpeklere acayip bir atılganlığı var. Hareketli. Hepsi kemiriyor şu an dişleri. Demek ki bunlara bir kemik alalım bugün. Dişleri kaşıyor demek ki. Gelin gelin gelin. Gel. Akbey, Akbey de gelsin. Kapatalım artık videomuzu. Değil mi? Dur oğlum, dur kızım gel. Evet, annemizin süper bir renk yapısı var. Yani kurt gibi. Bırak lan eşek sıpası seni. Bırak. Gel. Çok güzel. Fit. Limon. Limon. Bunu ak peynir mi diyelim, ak peynir mi diyelim? Ak peynir bu da. Ak peynir müthiş. Pitbull gibi yemin ederim. Sağlam bir köpek yani. Hani zindan nerede zindan? Zindan gel buraya. Gel. Onlara bugün ne verdik onu yine arkadaşlar gösterip son son yemeğimizden makarna haşlıyoruz. Kemik suyu, ilik suyu, e, yoğurt, ev yapımı yoğurt, yumurta, kristal kaya tuzundan birleşiminden çok güzel bir, güçlü bir yemek. Annesi süt vermeye devam ediyor. kırk beş günlük olduk ve e, yeni ailelerini bekliyorlar. Diyelim. Evet, sevgiler, saygılar. Şimdi bir seveyim de sizin de yanınızda şöyle. He, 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 he. Maymun, maymun. Bunun bir adı da maymun olsun bence ya. <laughs> Bak bak el sallıyor sizlere. Bye bye, bye bye. Evet. Bu beyefendi de burada. Şuna bak şuna. Allah'ım ya Rabbim. Çene yapısı. Maşallah maşallah. Alt dudak yok, üst dudak tatlı bir sarkın. Zaten bunu ben çok seviyorum. Bu tarzı yani. Nerede bunlar? Gittiler. Şuna bak, limon. E, sakalları olacak bunun belli. Yan taraflardan sakalları olacak. Kulaklar mulaklar efsane bir şey olacak. Çok güzel maşallah. Limon. Dostlar saygılar sevgiler.